Bakınız. Şimdi ben ne yaptım burada? Buradan bu uç kısma, bitkinin en fazla enerjiyi harcamış olduğu o uç kısmı oradan kesip ben burada lideri, bu arkadaşı burada lider yaptım. Daha sonra istedim ki o bütün enerjisini harcamış olduğu uç kısma gitme, şu ana gövdeyi bana kalınlaştır. Bu ana gövde kalınlaştıkça iletim demetleri genişleyecek ve genişleyen iletim demetleri bu sürgünleri çok daha hızlı bir şekilde besleyecek. Bakınız dostlar, şuradan vurursanız mesela kurumuş bu zaten de lideri bu tarafa göndermiş olursunuz. Buradan vurursanız lideri dış tarafa açmış olursunuz. Bu şekilde de sürgünümüzü attığımız zaman bu arkadaşı lider yaptık. Yukarıya doğru gönderdi. Şöyle alayım ben onu, hemen çıksın oradan. Sevgili abi. Evet. Bu sürgünler meyvesini vermiş zaten. Baktığınız zaman da şöyle dikkatle baktığınız zaman bakınız. Var mı bir karanfil? Yok. Sevgili dostlar. Bakınız bu görmüş olduğunuz yaşlanmış bir sürgün. Tamam mı? Bu ekonomik ömrünü tamamlamış. Ben buna böyle bakıyorum. Şimdi biz bu tarz ekonomik ömrünü tamamlamış olan dalın üzerindeki daha önceki sürgünleri alırsak, bunları aldığımız zaman bir neyi yapacağız? Genç sürgünleri teşvik edeceğiz. Genç sürgün demek meyve demek. Meyve demek fındık demek.
Değerli dostlar, herkese selamlar. Çiftçi Günlükleri kanalı bugün Samsun, Terme, yine Evci Mahallesi'nde. Mehmet Hasan Akan, Akar kardeşimizle beraberiz. Artık budama dönemi yaklaşıyor. Yapraklar yavaş yavaş dökülmeye başladı. Ee, Hasan kardeşim de e, yaklaşık dört beş yıldır yaptığı budama uygulamalarıyla zaten e, bu bölgede çok güzel çalışmaları var. Biz de budama konusundaki eksiklerimizi tamamlamak için kendisinin yanına geldik. E, hem bilgi alıyoruz, hem dal üzerindeki budama örneklerini gösteriyor bize. Ben hemen sözü uzatmadan Hasan kardeşim, budama dönemi ne zaman başlıyor, sen ne zaman başlayacaksın?
Evet sevgili abi, öncelikle hoş geldin.
Biraz yaklaşabiliriz ses için.
Ee, yoğun bir dönemden çıktık. Fındıkta hasat dönemini bitirdik. Şu an yüksek kesimlerde bitirmiş olması lazım aşağı yukarı. Fındıkta budama dönemi, görmüş olduğunuz gibi arazilerimizin üzerindeki yaprak yoğunluğunun yüzde yetmişinin inmeye başladığı dönemde, yani o eskilerimizin tabiriyle suyun çekilmeye başladığı dönemle itibaren biz budamalarımıza başlıyoruz.
Evet.
Bugün burada sadece e, insanlara örnek olarak birkaç e, uç budaması göstereceğiz.
Aynen aynen.
Detaya fazla girmeyeceğiz. E, bundan mütevellit ay olarak soru, sorarsanız Ekim ayının sonuna doğru. En ideal dönemi sorarsanız Kasım, Aralık ayına doğru.
Yani henüz yapraklar yarısı dahi dökülmemiş durumda.
Bitki,
Biraz erken olduğunu...
evet ya tabii canım şu anda erken bu bölgede çünkü yapraklar daha duruyor.
Evet.
Buradaki olayımız da şu. Bir hastayı ameliyata alırsınız. Canlı canlı ona neşter vurmak olmaz.
Evet.
Narkoz vereceksiniz, uyutacaksınız ve ameliyata alacaksınız. Bizim burada yapmış olduğumuz dönemde bitkinin uyku döneminde bu budamaları yapmak. Hem e, o zaman dalın o ana gövdeyi, o kılcalları e, Ömrünü yemiş olan o eski sürgünleri çok rahat bir şekilde görebildiğimiz için hem onları böyle takır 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 hızlı bir şekilde budayabilmek adına hem de bitkinin o uyku dönemi diye tabir ettiğimiz suyun çekildiği dönemde bu budamalarımızı yapıp e, dala en az zararı verip bu budamaları yapmak. Asıl gayemiz, amacımız bu.
Evet.
Bu şekilde abi.
Şimdi e, elindeki aparatı e, sahada yeni kullanmaya başlıyorsun gördüğüm kadarıyla.
Bu ikinci e, uzatmalı aparatlı.
Yani daha daha önce değerli dostlar bunların manuellerini biz kullanıyorduk. E, onlar tabii biraz ilerlerken zor oluyor. Akülü el makaslarımız var ancak e, bu tür makaslar artık bu işi kolaylaştırdı.
Evet.
Hasan kardeşimde de böyle bir şey var. E, hem bu videoda bunun kullanımını gösterelim. Yani e, nasıl bir fayda sağlıyor. Çünkü diğer el makası bayağı bir yorucu oluyor.
Tabii bu benim ikinci makinem. Biz bu işi profesyonel yapıyoruz.
Evet.
Profesyonel yaptığınız zaman da mecbur elinizdeki makinanız hem sağlam olacak, hem zaman kazandıracak, hem de bir makineyle çalışamazsınız.
Zaman kazandırması, zaman önemli.
En az iki üç makinanız olması lazım. Bu makinamız otuz yedi milimetre dört amper gücünde ee, ve çok ergonomik bir makas. Hafif.
Şimdi bunu bir dal üzerinde bir e, kesimini de gösterelim.
Evet.
Yani alçak dallarla ilgili e, yani bu şekilde
Tabii ki abi. Şimdi biz e, öncelikle arazilerimizde e, stres budaması diye tabir ettiğimiz, uç kırımı diye tabir etmiş olduğumuz budamalarla ana gövde üzerinde yan gövde, yan sürgünleri, yan dalları oluşturmak adına bunu teşvik etmemiz lazım.
evet.
Ve bunu yaparken de ilk yapmış olduğumuz uçlardan yaptığımız stres budamalarımız. Bu bizim için önemli. Yani uç kırımı diye tabir ediyor bazı ustalarımız. Ben stres budaması diye birçok videomda girmiştim. Bu şekilde girmiştim. Bunları yapıyoruz. Mesela şuradan sizlere örnek gösterebilirim. Bu şekilde mesela şöyle uçlara, uçlara dokunacaksınız sevgili dostlar.
Yaklaşabiliriz.
Bakınız dostlar. Şuradan vurursanız mesela kurumuş bu zaten de lideri bu tarafa göndermiş olursunuz. Buradan vurursanız lideri dış tarafa açmış olursunuz. Bu şekilde de sürgünümüzü attığımız zaman bu arkadaşı lider yaptık. Yukarıya doğru gönderdik. Şimdi ocak işlerine doğru müdahalelerimize yavaştan başlayalım. Bakın. Vurdum.
Orada orada sert bir tepe vurumu yaptın, değil mi?
Evet. Tam çok böyle afaki sert olmasa da bizim bu yapmış olduğumuz, burada vurmuş olduğumuz bu budama ana gövdenin üzerindeki genç yıllık sürgünleri teşvik edecek. Bakınız dostlar, daha önceden vurmuştum ben bunlara. Görüyor musunuz şuradaki genç sürgünleri, ortadaki genç sürgünleri?
Evet.
Eğer biz işin detayına girersek şu bitik sürgünler, yani işlevini görmüş, meyvesini vermiş, uzun yıllardır vermiş olduğumuz bu bitik sürgünlere bu şekilde aralardan müdahale edersek, bunları çıkarırsak, şöyle alayım ben onu, hemen çıksın oradan sevgili abim. Evet. Bu sürgünler meyvesini vermiş zaten. Baktığınız zaman da Şöyle dikkatle baktığınız zaman bakınız. Var mı bir karanfil? Yok. Sevgili dostlar, bakınız bu görmüş olduğunuz yaşlanmış bir sürgün. Tamam mı? Bu ekonomik ömrünü tamamlamış. Ben buna böyle bakıyorum. Şimdi biz bu tarz ekonomik ömrünü tamamlamış olan dalın üzerindeki daha önceki sürgünleri alırsak, bunları aldığımız zaman bir neyi yapacağız? Genç sürgünleri teşvik edeceğiz. Genç sürgün demek meyve demek. Meyve demek fındık demek. Size bu kadar bunu net bir şekilde açıklıyorum.
Yani bu yıl Mart ayından sonra uzayan sürgün önümüzdeki yılın e, ürün sürgünleri, yani üzerinde ürün olan sürgünler demek değil mi?
Tabii canım. Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi gel abi detaylı bakalım.
Bunun, üzeri, bunun üzerinde de yok hakikaten.
Bakınız bir tane karanfil var mı? Yok abi yok.
Sadece şurada bir erkek e, çiçek var.
Haydi orada şunlar var işte bak buyur.
Sadece bu var. Evet.
Meyve koltuğunda bir karanfilimiz var. Buyur.
Şurada da bir tane var. Evet.
Şimdi nerede fındık var? Az bir yanaş abi. Bak bak. Kurumuş tamam mı? Bunu da kurutan bir yüzde doksan şey. Ee, kozalak akarı.
Kozalak akarı.
Şuradan bunu aldım. Tamam mı? Bak şimdi. Buradan bu arkadaş sürgün atmış.
Şurada.
Tamam mı? Aklı sıra bir şeyler yapmaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi burada bir meyvemiz var.
Evet.
Bakınız. Gördünüz mü?
Yani şu kütlenin içinde bir iki tane meyve ancak var.
Evet. Yani bunu bekletmenin bir amacı yok.
Evet.
Bak şu an anlattığımız bu olaylar detay abi. Fındıkta detaydır yani. Detaya giriyoruz şu an. İnsanlara da bunu açık açık anlatıyoruz ki ona göre müdahale etsinler.
Şimdi şuradaki aparatın işe yaradığı e, hususlar, mesela şu dal yerden uzanabilecek düzeyde değil ama bir
Şimdi şuradan geldim. Yukarıya teşvik et.
evet.
Tamam mı? Amacımız burada yukarıya sürekli teşvik et. Şuradan geldim. Bakınız şu açıdan. Yukarıya teşvik et. Hem bu bölgeyi rahatlatıyorum. Güneşi sokuyorum bahçenin içine.
Evet.
Hem belirli bir düzen ve ahenkle müdahale ediyorum.
Şu dal e, diğer e, ocağın üzerine gitmiş mesela, oraya müdahale edilebilir.
Hemen. Hemen müdahale edebilir ama <laughs> benim bu arazi aşırı yüksek bir arazi.
Evet. Evet.
Tamam yetişiyor da.
Evet.
Şöyle gördüğünüz gibi buradan ona müdahale ettim.
Evet.
Yani benim arazi bu arazi bayağı, evet o arazi o bölgeyi açmış olduk.
Yani şu arayı açmış olduk.
Güneşi şu açıdan bahçeye sokmuş olduk. Ve biz ana gövdenin üzerindeki o patlatacak olan sürgünleri hep yukarıya teşvik etmiş olduk. Uçlara vurarak. Daha önceki yıllarda vurmuştum gene ben bu arazide. Ee, gene şimdi sizlere göstermek adına tek tük uç kırımlarını yapıyorum. Bakınız. Şimdi sert müdahale edilebilir mi? Evet müdahale edilebilir.
Şu aşağı gelenler hepsi alacak oradan.
Evet bu aşağı gelenler bakın.
Onları bir alalım istersen.
Kurumuş bakın. Bunlar hiçbir işe yaramayan, kendine bile faydası olmayan, tamam mı sevgili dostlar?
Evet. Onu da alalım.
Kendine bile faydası olmayan şu sürgünleri görüyorsunuz. Hiçbirinde meyve yoktur bunların, emin olun. Çünkü ekonomik ömrü böyle. Şuradan da buna vurursam ben sert bir budama yapmış olurum. Şimdi ne yaptım? Yukarıya devrettim. Şuradan da şuna vurdum. Yukarıya devrettim.
Görmüş olduğunuz gibi bu dalı bu şekilde burada vurdum. Asıl amacım, bakınız görüyor musunuz şurada sürgünü? Yanlış tarafa gidiyor ama şu üstte ben buna e, en azından e, teşvik edecek bir budama yapmış oldum. Bu dal buradan çıkacak çünkü ocağın üstüne büyüyor gördüğünüz gibi. Ocağın iç kısmına çıkıyor.
Evet, on, onun oradan alınması elzem olmuş.
Tabii ki kesinlikle. Bu şekilde müdahale edeceğiz. Gene burada bu dalımıza bakalım. Bakınız benim vurduğum her bir bıçak darbesini görüyorsunuz değil mi? Vuruyorum ve bundan sonrasında dal kendi kendini zaten budamaya başlıyor. Nasıl? Bakın sürgün kendi atmış. Bakın sürgün geliyor. Bakın bunlara dokunma.
Yine tam ucunda orada şurada bir sert budama var.
Evet, uç kısımda sert bir budamamız var. Mesela şuradan da uç budamalarına vurmuştum ben daha önceki yıllarda. Görüyorsunuz. Tamam mı? Buradan devam ediyor. Taçlan, bakın taçlanmış şu bölge. Tamam. O şekilde devam ediyor. Gene çok kuvvetli bir dal. Yıkılmaz. Kolay kolay yıkılmaz. Bakın hemen teşvik edeceğim yine bu bölgeyi. Bakınız. Vurdum, yukarı teşvik ettim. Kuru dal. Vurdum, çıkardım. Amacım o bölgeyi teşvik edebilmek. Şuradan iki tarafa gidiyor. Gerek yok. Bakınız vurdum. Görüyor musunuz arkadaşlar yıllık sürgünü? Bakınız meyve koltuk altları hep meyve bakın. Bakınız. Evet. Koltuk altları meyve. Biz bunları
Zaten o e, uçtaki vurumdan sonra şu gelişmiş, bu gelişmiş herhalde değil mi?
tabii canım. Ana gövdeye, topraktaki ana gövdeye bakınız şu bölgede özellikle. Ana gövdeye en yakın olan sürgün. İlk önce bitki besin elementlerini bunlar karşılıyor. Bunlar emiyor asıl olarak. Ve buna e, akabinde biz o uç, uç kısımlarında vurdukça, sürgünler çoğaldıkça yavaş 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 arazi kendini açıyor. Dallar kendini açıyor. Ve alandaki maksimum hacmi kullanmaya başlıyor. Ben ne diyorum videolarımda sürekli? Ne kadar az dal, onun üzerinde o kadar çok yan dal. Ve biz az dalla, size demiş olduğum beş dalla, altı dalla, yedi dalla maksimum hacmi kullanacağız. otuz tane dalla kullandığımız hacmi yedi dalla kullanacağız. O da nasıl oluyor? İşte bunun gibi uçlarına vurmuş olduğumuz, uç budaması yaptığımız dallarla bunu kardeşlendirerek, taçlandırarak bu hale getirerek oluyor. Mesela şu dalımıza bak, uzaktan ben bakabiliyorum. Müthiş bir meyve doğumu var. Şu dalımda bu sene. Gözüküyor zaten. Kendini belli ediyor. Ben de ona bu sene için yardımcı olayım. Şuradan bir güzel bir stresini alacak bir budama yapayım ona. Gösteriyorsun değil mi Mehmet abi? Şuradan stresini alacak ve o ana gövdedeki dalları kalınlaştıracak bir tepe vurumu yaptım. Buyurunuz. Şimdi bu dal. Bu dal bu yıl hem gövdeye çalışacak hem meyveye çalışacak. Yani deyim yerindeyse asker gibi bir şey olacak. Üzerine baktığınız zaman Karanfil doğumları çok güzel. E, uç budamasıyla da biz teşvik ettik. Stresini aldık. Yaprak gübrelerimizde de vermiş olduğumuz fosfor, potasyum, çinko, mangan, mikro elementler, makro elementlerle birlikte biz bunları yeni döneme teşvik edeceğiz. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Evet, e, burada dolanırken de aynı zamanda önceki yıllarda bazı dallarıma böyle sert tepe vurumları yapmıştım. Sert kesim yaptığım dalların karşılığı daha farklı oluyor. Bakınız sevgili dostlar, buradan sert bir tepe vurumu yaptığım o dönemde bana iki yıldaki vermiş olduğu karşılığa bakın. Görüyor musunuz? Bu kadar kıymetli, bu kadar kaliteli yıllık sürgünler. Şimdi ben onu bir daha teşvik etmek adına şu altları önce temizliyorum. Çünkü ben artık alta kesinlikle dal, yan dal istemiyorum sevgili dostlar. Şuradan vurdum. Bakınız şuradan da artık daha ileriye gitmesine gerek yok. Şimdi dostlar buradan da vurabilirsiniz. Şu görmüş olduğunuz açıdan. Bakınız. Şimdi ben ne yaptım burada? Buradan bu uç kısma, bitkinin en fazla enerjiyi harcamış olduğu o uç kısmı oradan kesip ben burada lideri, bu arkadaşı burada lider yaptım. Daha sonra istedim ki o bütün enerjisini harcamış olduğu uç kısma gitme, şu ana gövdeyi bana kalınlaştır. Bu ana gövde kalınlaştıkça iletim demetleri genişleyecek ve genişleyen iletim demetleri bu sürgünleri çok daha hızlı bir şekilde besleyecek. Şimdi bu budamada üçüncü yıla devrediyor. Bakın şimdi farkı siz kendiniz göreceksiniz. Gel bakayım Mehmet Ali abi. Bak abi şundaki şeye.
Evet, erkek çiçekler gözüküyor. Yaprak koltuklarında her bir yaprak koltuğunun istisnasız arkadaşlar. Her bir yaprak koltuğunda dişi çiçekler burada tek tek sayılabiliyor. Evet, gözle, gözle de görebiliyoruz yani.
Peki. İkili karanfillere de bakalım abi. Şunda var abi. Ve kırılmaz. Merak etmeyin, korkmayın. Bakın nereye yedim?
Evet, şu öyle öyle tutabilirsen.
Bak abi şu yukarıyı da göster.
Bir saniye.
Şimdi orada ikililer var.
Evet.
İkili karanfilleri de göster. Bu arada bu çeşidimiz Giresun yağlı fındığımız tombul. İkili karanfil gördüm ben demin. Onu görebiliyor musun? Gel abi uç kısımda var gel. Görüyor musun bak orada? Erkek çiçeğin dibindeki ikili karanfillere bak.
Evet, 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 evet.
Evet sevgili dostlar. İşte bu da eşittir kalite. Arazinizde şöyle her ocağınızda beş tane dalınız olsun. Dekara veriminiz en az üç yüz kilogram. üç yüz üç yüz elli arası. Korkmayın, rahat olun. Bunlar afaki rakamlar değil. Bunlar alınabilir rakamlar. İnsan bir canlı, hayvan bir canlı, bitki bir canlı. Bunların her birinin bir fizyolojisi var. Yaşamsal fonksiyonları var. Bunları aslında dirsek teması birbiriyle bağlantılı düşünebiliriz. Burada da bu fındık arazilerimizde genç sürgünle dört yaşındaki, beş yaşındaki o kalın anaçlaşmış dalların meyveye yatma oranı ya da o püskül üretme oranı aynı değildir. Olmaz. Kalite hiçbir zaman aynı olmaz. Her zaman gence teşvik edeceğiz. Amaç budur abi. Budamalarda amacımız budur. Bunun teknik kısmı da budur.
Evet Hasan kardeşim.
Bilimsel kısmı da budur. Bitki bir canlıdır. Dolayısıyla fizyolojisi vardır. Ona göre hareket edersek, buna bir canlı gözüyle bakarsak işte o zaman başarırız.
Hasan kardeşim, e, budama dönemine girerken yine çok kıymetli bilgiler aldık senden. Seni, senin kanalını takip eden, biz de takip ediyoruz. E, videolarını izleyenler hafızalarını bir kez daha tazelemiş oldu bugünkü e, bu sohbetle. E, son olarak eklemek istediğin bir şey var mıdır budama konusuyla alakalı? Yani özellikle bu dönemde çok ben de üzerinde duruyorum.
Mesela
Çünkü bizim de önceden bilmediğimiz bir konuydu. Artık bizim de dikkatimizi çekti. Geçen yıl başladık. Bu yıl devam edeceğiz. Değerli çiftçi dostlarımıza da bunu farkındalık oluşsun adına sürekli bu konuları paylaşıyoruz. Son olarak söylemek istediğim bir şey var mıdır?
son olarak e, mesela şu makinayla genç kardeşlerim bunu bir kendine keyif alarak yapabilir, bir eğlence maksatıyla da görebilir.
Keyif alarak yapabilir. Evet.
Ailelere şunu demek istiyorum. Çocuklarınızı bahçelere getirin. Bu işi sizin yanınızda öğrensinler. Verin şu makineyi eline. Ama onlar da sevinerek yapar bunu ya. Her şeyi de böyle çocuklardan bilmemek lazım. İşte gençler çalışmıyor. Gençler bahçeye girmiyor. Gençlere işte biz bundan sonrası ne olacak, on sene sonra ne olacak falan filan. Ya biz de görüyoruz bunları. Ama biz korumacı davrandığımız için böyle oluyor zaten.
Biz korumacı davranırsak gelmezler tabii ki. Evet.
Evet.
İnşallah böyle böyle.
Tarım yoksa, tarım yoksa bir milletin geleceği yok.
Evet.
Bunu böyle bilmek lazım.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi farkındalık anlamında güzel bir söyleşi olduğunu düşünüyorum.
Ne demek abi? Daha kapatmadan da şuna bakalım abi. Bakın şurada bir uç vurumu yapmışım önceki yıllarda.
Evet, evet gözüküyor tam orada.
Bakın bir tane burada sürgünümüz var. Bir tane burada sürgünümüz var. Görüyorsunuz değil mi gençler?
Yaprak koltukları da kameraya yansımaz ama orada dişi çiçekler gözüküyor.
Evet, kameraya da bak.
Karanfiller oluşacak orada.
Sadece çok hafif uç kırımı yapmıştım.
Hı hı.
Çünkü o zaman maddiyata ihtiyacım olduğu için uç kırımları yaptık.
Yani bahçe etkilenmesin verimden diye
Aynen, ama bu saatten sonra acımam.
sert kesim yapılacak.
Çok sert gireceğim.
Bu bahçede sert kesim yapılacak.
Aynen.
Çok teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, bugün Mehmet Hasan Akar kardeşimle birlikte dediğim gibi hafızalarımızı tazeledik. Onun çok güzel çalışmaları var. Geçmiş yıllarda çektiği videoları takip ediyorduk. Daha sonra sahada birlikte budamalar yaptık. Bugün de bir üzerinden geçmiş olduk. Herkese yeni sezonda kolaylıklar diliyoruz.
Evet.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Esen kalın.